Fatih Belediye Başkanı Mustafa Demir ÇOMÜ'de.
Sağ olun. Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Sağ olun hocam. Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz. Buyurun şöyle geçelim.
Sihirli Mikrofon Radyo Ödülleri'nde yılın en iyi üniversite radyosu olan Radyoton'un daveti üzerine Çanakkale 18 Mart Üniversitesi'ne gelen Mustafa Demir'i Rektör Profesör Doktor Yücel Acer makamında ağırladı. Rektör Acer, Belediye Başkanı Demir'e üniversite hakkında bilgiler verdi.
Civarında öğrencimiz var.
Öğrenci 46 bin.
Evet. 1500'ün üzerinde öğretim elemanımız var. Bunların yaklaşık 720 tanesi öğretim üyesi, yani yardımcı doçent, doçent, profesör düzeyinde hocalar. Gittikçe de sayı artıyor tabii. Hatta öğrenci sayısına göre hoca sayımızı daha da arttırmamız gerekiyor. Yani kalitenin önemli bir unsuru tabii.
Evet.
Yani hoca sayısının yeterli olması. O yönde de çalışıyoruz.
Oldukça samimi bir havada geçen görüşmede Başkan Demir ve Rektör Acer birbirlerine hediyeler verdi.
Biliyorsunuz Çanakkale seramikle anılan bir yer.
Evet.
Ve bu bizim öğrencilerimizin, hocalarımızın tasarlayıp üniversitemizde üretilen bir şey. Tabii Truva atı olunca Çanakkale'yi bir başka açıdan sembolize ediyor.
Evet, süper. Selam.
Evet.
Efendim buradayız, çekiyoruz. Hadi bakalım. Gözümü alamıyorum yani. <laughs> Evet.
Başkanım bir de Rektörüm.
Tamam, evet.
Gerçekten güzel. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Estağfurullah. Şöyle yapalım. Tabii bir de Çanakkale ile ilgili bu yıl hazırlanan, Çanakkale Savaşları ile ilgili bu yıl hazırlanan özet bir kronoloji var ve bilgi diyelim. Bu Çanakkale Savaşları ile ilgili bütün, evet, özet bilgileri tek bir nüshada sunmak için yapılmış, böyle kalıcı bir şey olsun.
Özetle yani, değil mi? Evet. Teşekkür ederim.
İnşallah belki bir çalışma yerinizde.
Olur inşallah. Ben bir defa kendim önce bakayım.
Evet. Evet, şöyle bir vereyim şunu.
Değerlendireyim. Hocam biz de tarihi yarımada'dan geliyoruz. Bizim de Süleymaniye'miz, Sultanahmet'imiz, Ayasofya'mız var.
Aa, evet. Tam tersi çevirebilirsek şöyle gözükecek herhalde.
Öyle mi? Şöyle Gözüksün mü, gözükmesin ya.
Öyle mi?
Neyse.
Ya da şöyle tutalım gözükmesin isterseniz.
Şöyle yapalım. Şöyle koyalım. Şöyle. Evet, şöyle çıkıyor.
Gerçekten çok güzel bir hediye.
Evet. Işıklı bir gece lambası gibi de oluyor aynı zamanda.
Evet.
Evet.
Hı hı. Tabii İstanbul deyince şahsen gerçekten bizim aklımıza tarihi yarımada geliyor her şeyden önce, değil mi?
Özel bir tasarım. Evet, evet. Teşekkür ederiz. Süleymaniye güzel bir yer.
Görüşmenin ardından Başkan Demir ve Rektör Acer mikrofonlara şunları söyledi.
Bizim açımızdan son derece önemli bir yarışma, Sihirli Mikrofon Radyo Ödülleri yarışması.
İstanbul'da gerçekleşti ve tüm Türkiye'ye açıktı. Türkiye'deki tüm yerel radyolardan ulusal radyolara kadar, üniversite radyolarından tematik radyolara kadar. Ve geçen seneyle mukayese edildiğinde oldukça yoğun bir katılım oldu. 3 milyon 500 oy kullanıldı. Çok da ciddi rağbet vardı. Yine geçmiş yıllarla mukayese edildiğinde çok daha radyo programlarının katıldığı bir yarışmaydı. Çanakkale Üniversitesi bu yarışmacılar içerisinde en fazla oy alan, en fazla çalışan genç arkadaşlarımızın Çanakkale Üniversitesi Radyosu'nun olağanüstü gayretiyle, halkla bütünleşmesiyle onu anlıyoruz. Üniversitenin birlik içerisinde yaptığı güzel bir çalışmanın neticesi aslında. Biz de bu geleneksel ziyaretlerimiz, biz de her yıl üniversitelere yapıyoruz. Diğer radyolara henüz yapmadık. Türkiye'de hangi üniversite radyosu bunu kazandıysa biz onu yerinde ziyaret ediyoruz. İşte genç arkadaşlara yerinde görmeyi arzu ediyoruz. Onları tebrik ediyoruz. Yakından tanıma imkanı elde ediyoruz. Üniversiteyi yakından tanıma imkanı elde ediyoruz. Bu vesileyle bugün Çanakkale'deyiz. Değerli hocam ve arkadaşlarla beraberiz. Tebrik ediyorum. Çanakkale'yi tebrik ediyorum her şeyden önce. Üniversiteyi tebrik ediyorum. Başta rektörümüz olmak üzere üniversite öğretim üyelerini tebrik ediyoruz. Çünkü bir birlik, bütünlük ruhu oluşturdular. 40 bin öğrencisi var Çanakkale'mizin. Üniversite 46 bin öğrencisi var. Ama bunun yanında 150 bin öğrencisi olan üniversiteler de katıldı buna. Demek ki kim daha iyi çalışıysa o aldı bu ödülü. Onun için tebrik ediyoruz.
Evet, öncelikle tabii bu güzel vesileyle Sayın Başkanımızı burada ağırlamaktan büyük bir keyif alıyoruz. Hem Çanakkale'de hem üniversitemizde. Yani özellikle şunu vurgulamak isterim. Başkanımızı şu açıdan da aslında tebrik etmek lazım, teşekkür etmek lazım. Radyo gerçekten önemli bir iletişim aracı ve olmaya devam etmeli. Çünkü radyo yayınları hala bizim hani arabamıza oturduğumuzda, evimizde dinlenirken dinlediğimiz, vazgeçemediğimiz bir iletişim kanalı. Bu tür bir yarışma gerçekten bu radyo kalitesini artırmaya ciddi katkı sağlayan bir unsur şüphesiz ki. O yüzden Sayın Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. İşte bahsettiği gibi ciddi bir katılım. Ancak bu üniversite radyoları içerisinden sıyrılıp bizim bu sene birinciliği almamız bizi cidden çok mutlu etti. İki açıdan, bir kere bizim kendi çalışma arkadaşlarımızın bir gayreti sonucu bu oldu. Ama öbür taraftan da biraz önce Sayın Başkanım da belirttiği gibi Çanakkale ile aslında üniversitemizin bütünleştiğini de gösteriyor bu. Çanakkale'liler, bu radyo yayınlarımızı dinleyenler bizi bu konuda desteklerini göstererek yalnız bırakmadıklarını, bırakamayacaklarını da göstermiş oldular.
Tabii belirtmek lazım, en çok dinlenen radyo şüphesiz ki Çanakkale 18 Mart Üniversitesi Radyosu burada ve bunun karşılığında da Çanakkale'liler o ihtiyaç duyduğumuz ve aslında olanı göstermeleri için ihtiyaç duyduğumuz desteklerini göstermiş oldular. Ben Sayın Başkanımıza bu vesileyle bir kez daha teşekkür ediyorum. Ayaklarına sağlık, üniversitemize hoş geldiniz diyorum.
Sağ olun hocam, çok teşekkür ederim. Hayırlı olsun, tebrik ediyoruz.
Sağ olun.
Gerçekten.
Konuşmanın ardından öğle yemeğine geçildi.